Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben de iyiyim çok şükür. İşten geldim şimdi, 8-4 çalışıyorum. Bir bahçeleri gezmek istedim. Bahçenin dibinde ilginç bir şey gördüm. Size sormak, danışmak istiyorum. Onu size göstermek istedim. Göstermek istediğim yer burası. Daha önce çekim yapıp attığım benim patateslim var burada biliyorsunuz. Patateslerim de iyice büyüdüler gübreden, sulamadan sonra. Burada hiçbir şey yok. Ama burada büyük bir yer kazılmış. Acaba diyorum buraya domuz mu geldi? Yani ağaç kökleri falan çıkarmışlar. Yani domuzun izinden çok anlamam. Ama burada bir köpek zannetmiyorum bu kadar sert bir toprağa kazıyacağını, bir mezar büyüklüğünde yaklaşık olarak, boyut olarak. Biraz derinlere inmiş. Bir şey aradı mı diye düşünüyorum ama tam olarak ne yediğini de bilmediğim için böyle büyük bir yeri kazımış. İnşallah bizlere zarar vermez. 2 sene önce biz burada domuz gördük. Yani ben kendim görmedim. Eşim ve annem gördü. 3 tane domuz vardı. Bir aile, bir erkek, bir dişi, bir de yavruları var. 2 sene önce eşimden annemin yürüdüğü yolda hemen arkalarından çıkıp bir tarafa geçiş yapmışlar, başka bir tarafa. O sene görüldü. Burada domuz avcıları peşine düştü. Önceki sene bir şey yapamadılar. Geçen sene bildiğim kadarıyla erkek olan domuzu vurdular. Ama yazdan beri biz diğerlerini görmemiştik. Galiba hala buralardalar. İnşallah, bilmiyorum, şimdi de zaten ekeceğiz. Fasulye, mısır tarlamıza dadanmazlar. Sizlerle paylaşmak istedim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Yorum yaparsanız bunu domuz mu yapmıştır diye benim için iyi olur. Nasıl bir tedbir alabilirim onu da yazarsanız sevinirim.